Teknoloji çok ilerledi tıpta ve bu kullanılıyor. Doktorlar da kullanmak istiyor. Hastalar da en ileri teknoloji kendisine uygulansın istiyor. Bunun artısı eksisi şu, olumlu etkileri de var, olumsuz etkileri de var. Yani olumlu etkisi nedir? Tanı daha kolay, daha kesin konabiliyor. Gerektiği zaman bu yöntemleri kullanınca. Yapacağınız tedavide ileriyi daha öngörülebilir hale getiriyor. Tedavi planınızı daha iyi yapabiliyorsunuz. Onun dışında ameliyat sonrası bir takım faydaları var. Mesela öyle yoğun kötü yaralar oluyor ki mesela ameliyattan sonra bazı özel cihazlar var. Onlarla çok daha kolay hakim olunuyor. Yara iyileşmesi hızlanıyor. Ameliyat sonrası fizik tedavi gerektiren durumlar var. Çok ileri teknolojiler çıktı buna yardımcı olan. Yani çok büyük faydaları var ama zararlı yönleri de var. Tıbba son zamanlarda yerleşmiş iki tane terim var. Overdiagnose ve overtreatment diye. Bu şu demek, mesela röntgen cihazları, M R ya da tomografi cihazları o kadar gelişti ki fizyolojik olmayan en ufak bir değişikliği saptıyor filmde ve o saptanan şey aslında hastanın hiçbir şikayeti yok, hiçbir klinik bulgusu yok ve ileride de hastalık yapmayacak bir bulgu.
Sensin. Evet,
Ama onu gördüğünüz zaman ha işte diyorsun bir hastalık var, tedaviye başlıyorsun. Yani sonuçta gelişmiş teknolojiyle çok milimetrik teşhisler koyuyorsun ama insan fizyolojisiyle bu milimetrik teşhis ne kadar uyumlu? Yani bunun dengesini çok iyi kurmak lazım. Bu dengeyi kurduktan sonra teknolojiyi kullanmak lazım.
Karnımız ağrabiliyor, mide bulantısı yaşayabiliyoruz. Bu tür durumlarla karşılaştığımız zaman ne kadar bir süreç sonunda doktora gitmeliyiz? Önemsemeli miyiz her basit ağrıyı, yoksa çok da üzerinde durmamak mı lazım? Bu konuda hani bir genel faydalı bilgiler verebilir misin?
Evet, yani çok güzel bir soru sordun aslında. Benim genel cerrahi ile ilgili olan şikayet karın ağrısı. Karın ağrısı çok basit bir gaz sancısı olabileceği gibi kendi kendine geçebilecek bir şikayet olabileceği gibi çok ciddi, uzun, problemli ameliyatlar yaratabilecek hastalıkların da bulgusu olabilir. Yani karın ağrısı deyip geçmemek lazım. Genel cerrahide akut batın sendromu diye bir tabir var. Bu şu demek, karın ağrısıyla kendini gösteren ve sonucunda ameliyat gerektirebilecek bir hastalığa sebep olan tablolar bütünü. Yani bu tek bir hastalık değil. Akut batınlı bir hasta acil ameliyat olması gereken, karnından ameliyat alması gereken hasta demek. Buna birçok hastalık sebep olabilir. İşte apandisit bunun bir örneğidir. İşte safra kesesi iltihabı bir örneğidir. Bağırsak tıkanması bunun bir örneğidir. Karın ağrısı oldu diyelim. Böyle müphem, karnınızın herhangi bir yerinize lokalize edemediğiniz bir ağrı var diyelim. Yani bu bir iki saat içinde geçiyorsa problem değil ama karın ağrısı devam ediyorsa, dört beş altıncı saati bulmuşsa ve özellikle de karnımın şurası ağrıyor diyebiliyorsanız, çünkü bazen ayırt edemeyiz yerini, o zaman ciddi bir problem olabilir altında. Hemen doktora gitmek lazım. Örnek vereyim. Akut apandisit denen hastalık. Mide civarında böyle müphem bir rahatsızlık hissiyle başlar ama bir müddet sonra karnın sağ alt tarafına ağrı yerleşir. İşte bulantı eşlik eder, kusma olabilir, iştahsızlık eşlik edebilir.
Bu programlarımızın başında takip eden izleyiciler hatırlayacaklardır. Her insan bir evrendir demiştik. Sen de hani bir doktor olarak ve cerrah olarak içeriye baktığın zaman nasıl bir evren görüyorsun? Şaşırdığın oluyor mu? Ya gerçi eğitimlisiniz, şaşırmayacaksınız ama hani o muazzam mekanizma ile ilgili bize neler söyleyebilirsin?
Tabii ki alışık olduğumuz için görüntüyü şaşırmıyoruz ama derinliğine indikçe, özelliklerini gördükçe hayran kalarak şaşırıyoruz tabii ki. Yani insanın karın içi organları apayrı bir evren. Nasıl makroskopik evrenin bir düzeni varsa karın içinde de aynı düzen var.
Bağırsaklar içinde ikinci beyin deniyor mesela.
Evet, yani o çok ayrı bir konu. Ona belki ileriki programlarda gireriz, mikrobiyata konusu. Ama genel olarak özetlersek bir kere karın içindeki organların yerleşimi bir mükemmeliyetlik arz ediyor. Yani o kadar birbirine uyumlu olarak anatomik yapıları var ki, o kadar küçük bir alana sıkışmış ki yani çok uyumlu komşulukları var. Artı periton dediğimiz bir yapı var batın içinde. Çok ince kaygan bir zar periton dediğimiz şey. Bütün organları üstünden kaplıyor. Dolayısıyla organlar çalışırken birbirlerini rahatsız etmiyorlar, birbirlerine yapışmıyorlar, birbirlerinin üzerinde kolayca kayıyorlar. Yani çok mükemmel bir anatomik yapı var. Yapı dışında tabii ki çalışması da çok önemli. Çalışma da bir ayrı düzen içinde. Şöyle anlatayım. Vücudumuzda iki tip sinir sistemi var. Bir istemli sinir sistemi, bir de otonom sinir sistemi dediğimiz sistem. İstemli sinir sistemi mesela kolumuzu kaldırmamız, bacağımızı oynatmamız, yazmamız, yememiz, yani irademizle kaslarımıza hükmediyoruz. Bir de otonom sinir sistemi var. Bu mesela sindirim sistemindeki organların yemek borusu gibi, mide gibi, bağırsak gibi duvarlarını kaplayan kasları yönetiyor. Düz kas diyoruz bunlara. Bizim hiç irademiz olmadan midemiz, bağırsağımız kendi kendine çalışıyor. Yani bizim hiçbir çabamız yok. Ne yapıyor? İçindeki yemekleri yoğuruyor, öğütüyor, parçalıyor, ileri itiyor. Yani bu çok mükemmel bir düzen.
Bir fabrika çalışıyor içeride.
Aynen. Bizim hiçbir katkımız yok buna. Kendi kendine oluyor. Artı bazı organlardan enzim dediğimiz salgılar salgılanıyor. Mesela pankreastan, safra kesesinden vesaire. Bunlar da mekanik olarak Parçalanmış gıdaları kimyasal olarak parçalıyor ve ince bağırsaklardan emilip kana geçecek hale getiriyor.
Zengin ve çok kültürlü bir insanın içinde farklılık oluyor mu?
Farkı yok. Yani zenci olsun, beyaz olsun, sarı ırk olsun, zengin olsun, <laughs> fakir olsun. Herkesin midesi, bağırsağı aynı. Yani çok zengin insanın karaciğeri daha az hasta oluyor, bağırsağı daha az tıkanıyor diye bir şey yok. Yani sonuçta herkesin içi aynı. Hani onu da görüyorsun hastayı ameliyat ettiğin zaman.